Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hırsız, biz hırsızız. İnsanların istediğimiz şeylerini çalıyoruz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi elimizi uzattık ve aldık. Kaçıyoruz. Oh, teyzenin çantasında gözüm kaldı ya. Ay, şu sepeti de almam lazım. Aldım. Kaç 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 kaç. Ay, yine mi bu reklam? Hep reklam çıkıyor arkadaşlar ya. Neyse, atlayalım şu reklamı da. Çok uzun sürüyor çünkü reklamlar arkadaşlar. Ay, şu adamın çantasında da gözüm kaldı. Çalayım bari. Kaç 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 kaç. Ay, şunu mu çalsam ki? En iyisi ben bunu çalayım arkadaşlar.
Efendim?
Aha.
Geliyorum.
Evet. Şu incide de gözüm kaldı ya. Alayım bari arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kaşı şeklimiz. Gözümüzü böyle yapmışız. Dilimizi dışarı çıkarmışız arkadaşlar.
Efendim baba.
Oh, acıdı. Evet, şurayı. Buradan. Allah. Olamaz, yakalandık. Ve çaldım. Evet. Şu pırlantayı çalalım. Olamaz. Pırlantayı çalacaktım ya. Ne oldu? Evet. Reklam da bir bitmedi. Ha, ben içeceğim, tamam. Evet, buraya saklanalım. Tekrardan. Aldım.
Şu bombayı da çalayım. Kutuyu çaldım. Termosa karpuz. <laughs> Ay ne oldu? Etini çalacağım, çok acıktım. Hediye, hediye çok severim. Balık, ay, ay ben onun şeyiyle doymadım. Bunu da çalayım bari. Atlamak da yok reklamı. Ya hadi atlamak istiyorum. Bunu yükleyeceğim. <laughs> Oh be, balıkları yedim. Elmas. Aa, elim yandı. Ops, yakalandım mı sanırım. Soracağım. İyi de ben. Çaldım, ben kaçar. Aa. Evet, bakın arkadaşlar, en sona bizi koyuyorlar. Biz nasıl yenelim? Sonrakine geçtik. Pasta canım çekti ama pastam yok. Seninkini alacağım mecbur. Doğum günü çocuğu benim. Aldım bile. <laughs> Ben kaçar. Şu bak. Aldım bile. Sana da dilimi çıkarıp kaçarım. <laughs> Bana. Olamaz.
Hahaha, çaldım. Mont dondu. Olamaz. Oh. Aldım bile. Ay yanlış yoldan mı gidiyorum? Oh, kurtuldum, ucuz atlattım. Ucuz atlattım. Evet, atlayabilir miyim lütfen? Şimdi bunu mu çalacağım? Aldım bile. Olamaz. Köpek onu kovalıyor. Aha, çok acıdı. E nereden alacağım? Burada yiyor. Aldım bile. Hı? Postam nereye gidiyor? Atlayalım. Evet. Uçurtmadan geç. Allah. Ay gözüm nereye değişti, ağzım. Tekrar. Aa. Aa, çalındı. Seni alacağım. Açayım da kaçayım bari. Aa. <laughs> Telefon istiyorum. Böyle çalamam ama. Ay.
Aa, kolu. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.